Ne işin var senin burada? Niye geldin?
Niye geldik ya? Neden kalmadık yanında?
Ya ne bileyim yani orada oturup da elimizden bir şey gelmiyor ki.
Orası öyle ama. Eğer benim başıma bir şey gelseydi, anneannem hayatta beni bırakıp gelmezdi eve.
Bak yani zaten akşam geri döneceğiz. Yani ne bileyim belki bir duş alırsın, biraz dinlenirsin diye düşündüm. Ama yani şimdi dönmek istiyorsan dönebiliriz. Ben bakarım.
Barış içeride mi?
Salonda. Ay sakın bir olay çıkarma, tamam mı?
O kadar da manyak değilim. Geçmiş olsun hayalım.
Güzel. Ne haber abi?
Canım. Nasıl Barış?
İyi değil. Yani zar zor eve getirdim.
Yapabileceğimiz ne var?
Yok.
Çok geçmiş olsun, çok üzüldüm.
Sağ ol.
Geçmiş olsun Barış. Düzelecek Beyce teyzem, en yakın zamanda ayağa kalkacak inşallah.
İnşallah.
Abi geçmiş olsun. Yapabileceğimiz bir şey varsa.
Yok ya, bekliyoruz işte.
Ahmet.
Sen yatmadın mı hala? Bütün gece uykusuz kaldın zaten. Hadi git yat. Dinlen biraz.
İyiyim ben, merak etme. Ahmet, bana anlatmak istediğin bir şey var mı? Behice Hanım neden gelmiş buraya? Ne oldu da birdenbire fenalaştı?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Olmuş bir şey işte belli. Öğrendi mi yoksa her şeyi? Onu mu sormaya gelmiş? Bunun için mi gelmiş buraya?
Selam.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayrola, bir şey mi oldu?
Behice Hanım'ı dün akşam hastaneye kaldırmışlar.
Kimi?
Ya Behice Hanım'ı? Barış'ın anneannesi. Biraz önce haber verdiler. Çok üzüldüm Mehmet.
Bizi nasıl bir durumun içine soktuğunun farkında mısın sen?
Sevim lütfen. Sırası değil şimdi.
Zaten hiçbir zaman sırası gelmedi ki. Kadıncağız ölümden döndü.
Biliyorum.
İyi, güzel. En azından bunu biliyorsun. Barış'a ne diyeceğiz şimdi? Hiçbir şey olmamış gibi mi davranacağız? Hiçbir şey bilmiyormuş gibi mi davranacağız? Hem biz anlatmasak bile Behice Hanım iyileşince her şeyi anlatacak zaten. İyileşebilirse tabii. Belki de hiç iyileşemeyecek. Doktorun ne dediğini duydun. Hiç ümit yok dedi.
Ne yapabilirim? Ben ne yapabilirim Sevim? Elimden gelen bir şey var mı? Yok. Ben de bekliyorum senin gibi işte.
Harika. Çok güzel. Kerem duyduğunda ne olacak peki? Bunu hiç düşündün mü? Ama Kerem böyle bir şey asla duymayacak. Kerem'i de Koray gibi kaybetmeyeceğim ben.
Yeter artık Sevim. Ben ne çekiyorum senin haberin var mı? Yıllardır nasıl bir yük taşıyorum sırtımda biliyor musun sen ha?
Bütün bunların suçlusu ben miyim?
Ben sana suçlusun demiyorum ki. Hiçbir zaman da demedim. Ama ne olur gelme üstüme artık. Yeter. Rahat bırak beni. Ben zaten yıllardır vicdan azaplarıyla kıvranıyorum. Kimsenin yüzüne bakamıyorum. Ne senin, ne Kerem'in. Şu halime bak, Barış'ın bile yüzüne bakamıyorum Sevim. O yüzden ne olur üstüme gelme. Rahat bırak beni.
Gidip kendim konuştum Beyci Hanım'la. Dosyayı sordum, bilmiyorum dedi. Bence de bilmiyordu.
Sonra ne oldu peki?
Gidip Ahmet Bey'e sordu herhalde.
Herhalde. Herhalde ne demek Jale? Bir şey biliyor musun, bilmiyor musun? Net bir şey var mı?
Nereden bileyim Mehmet? Sadece tahmin yürütüyorum. Gidip Ahmet Bey'e sordu. Öğrendi. Öğrenince de...
Ahmet'in bir şey yaptığını düşünüyorsun.
Bilmiyorum. Olamaz mı?
Olabilir de. Bunca zaman aralarında bir sorun olmamış. Neden birden değişsin? Hem neden kabul etsin ki ayrıca? Hayır der, çıkar işin içinden. Kadını ikna ederdi, bir şey yapardı.
Ben de oraya takılıyorum ya zaten.
Sen bu işin üstüne gitme şimdi. Ahmet'in nasıl bir adam olduğunu benden daha iyi biliyorsun. Dikkat et, tamam mı? Ahmet neyin peşinde olduğumuzu öğrenirse bizim de peşimize düşer biliyorsun.
Ne oldu, nereye?
Su içeceğim.
Sen otur, ben getiririm. Çay falan yapalım istersen.
Ben de yardım edeyim.
Gerek yok.
Bir şey lazımsa biz gidip alırız. Kerem'le.
Ben de gideyim hatta.
Hiç gereği yok.
Bak Barış, nasıl olsa bütün gece buradayız.
Yani illaki bir şeyler yiyip içeceğiz abi.
Tamam. Biz bir mutfağa bakalım o zaman. Bir şey lazım olursa söyleriz. Aynen. Hadi mi?
Evet.
Çay nerede acaba ya?
Şeyde olabilir, şu üstünde şuna bak.
Ben de salata yapayım.
İnanmıyorum, şuna bakın ya.
Pilav yapacaktı herhalde.
Biz yapalım o zaman.
Olur.
Sen tencere verir misin bana bir tane?
Tamam, şunu koyayım, hemen vereceğim.
Ha dur, tencereye vereyim, sonra salataya başlarım ben. Zeynep al. Zeynep burada.
Efendim anneciğim.
Kuzum, ne yaptınız anneciğim? Nasıl oldu Barış?
İyi işte ya. Çok iyi değil tabii.
Canım benim ya. Babana haber verdiniz mi?
Yok, ben aramadım ama Melis aradıysa bilmiyorum.
Ben de söylemedim çünkü babam iş için şehir dışına gitmiş yani. Annem öyle söyledi.
Tamam.
Ne oldu?
Şehir dışındaymış galiba iş için falan öyle bir şeyler.
Anladım.
Yani istiyorsan ben yine de arayayım.
Yok yok. Ben ararım onu. Sen arkadaşının yanında kal. Bir şeye ihtiyacınız olursa da beni ara, tamam mı?
Tamam anneciğim, hadi görüşürüz.
Başka bardaklar nerede acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.